Hayatın amacı doğayla uyum içinde yaşamaktır. Elealı Zenon, Milattan önce üç yüz otuz iki iki yüz altmış beş. Aristoteles'in ölümünden sonra iki önemli felsefe okulu ortaya çıkmıştı. Bunlar sınırlı kişinin katıldığı, hazcı, tanrısız Epikuros etiği ile Elealı Zenon'un daha popüler ve daha kalıcı stoacılığıydı. Zenon, Sinoplu Diyojen'in bir müridi olan Cenic'le çalıştı ve onun yaşama karşı pratik yaklaşımını paylaştı. Metafizik yorumlara sabrı yoktu ve kozmosun üstün bir yasa koyucu tarafından takdir edilen doğa yasalarıyla yönetildiğine inanmıştı. İnsanın bu gerçeği değiştirmeye gücünün yetmeyeceğini ve bu düzenin pek çok yararının yanı sıra adaletsizliğini ve zalimliğini de kabul ettiğini ileri sürüyordu. Özgür irade. Ancak Zenon aynı zamanda insana özgür iradesini gösterebilmesi için sağduyulu bir ruh verildiğini de iddia ediyordu. Kimse iyi bir hayat sürmeye zorlanamazdı. Üzerinde çok az ya da hiç kontrolü olmayan şeyleri bir kenara koyup acıya ve zevke, yoksulluğa ve zenginliğe aldırış etmemek bireyin kendi kararıydı. Ama eğer bir insan bunu yaparsa iyi ya da kötü tüm yönleriyle doğayla uyum içinde bir hayata ulaşabilir ve üstün yasa koyucunun hükümdarlığıyla uyumlu yaşayabilirdi. Stoacılık, Helenistik Yunan'ın hemen her yerinde yandaş buldu. Ancak bundan daha da çok takipçisi genişlemekte olan Roma İmparatorluğundaydı ve altıncı yüzyılda Hristiyanlık tarafından alt edilene kadar hem siyasi hem bireysel etiğin temelini oluşturdu. Mutluluk güzel bir hayat akışıdır. Elealı Zenon. Kısaca. Dal, etik, yaklaşım, stoacılık, öncesi. Milattan önce üç yüz seksen Platon etik ve şehir-devlet üzerine düşüncelerini devlette ortaya koyar. Milattan önce dördüncü yüzyıl Sinoplu Diyojen Kinik ilkelerini göstermek için olağanüstü bir yoksulluk içinde yaşar. Sonrası. Milattan sonra kırk kırk beş Romalı devlet adamı ve filozof genç Seneca diyaloglarında Stoacı geleneği devam ettirir. yüz elli yüz seksen Roma İmparatoru Marcus Aurelius, Stoacı felsefe üzerine on iki ciltlik meditasyonları yazar. bin beş yüz seksen dört Flaman Justus Lipsius, yeni Stoacılık okulu kurmak için Stoacılıkla Hristiyanlığı birleştirdiği de Constantia'yı yazar.